Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Kulumuza indirdiğimiz Kur'an'da bir şüpheniz varsa, siz de onun benzeri bir sure meydana getirin. Bunu başarmak için Allah'tan başka güvendiklerinizi de yardıma çağırın. Eğer başaramazsanız, ki kesinlikle başaramayacaksınız, o takdirde inkar edenler için hazırlanan ve yakıtı insanlarla taşlar olan ateşten sakının. Bakara Suresi yirmi üçüncü Ayet. Peygamber Efendimizin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir. Günümüz teknolojisini bile hayretler içinde bırakan mucizevi kitap. Utbe bir gün Allah Resulü'nün yanına gitti ve dedi ki, Yeğenim, bildiğin gibi aşiret ve nesep yönünden bizdensin ve bizde değerin vardır. Fakat sen olmayacak bir şey ortaya atarak cemaatimizi dağıttın. Bizleri akılsızlıkla itham ettin. İlahlarımıza ve dinimize dil uzattın. Ve bunlara inanan babalarımızın kafir olduğunu söyledin. Bu gidişle sen aramıza kılıç sokup bizi birbirimize kırdıracaksın. Onun için sana birkaç teklif yapacağım. Belki onlardan birisini kabul edersin, dedi. İki cihan güneşi, dinliyorum, devam edin, dedi. Utbe, yeğenim, bu getirdiğin şeyden maksadın servet kazanmaksa onu bırak. Sana kendi malımızdan büyük bir servet verelim. Maksadın büyüklük taslamaksa seni aramızda büyük kabul edelim ve her işimizi sana danışalım. Maksadın saltanatsa seni kendimize sultan yapalım. Eğer bir cin tasallutuna uğramışsan seni tedavi etmeye çalışalım ve şifaya kavuşturuncaya kadar para sarf edelim, dedi. Onu sükunetle dinleyen Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam, Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Bu kitap, Rahman ve Rahim olan Allah katından indirilmiştir. O, anlayan bir kavim için müjdeleyici ve uyarıcı olmak üzere ayetleri açıklanmış Arapça bir kitaptır. Fakat çokları ondan yüz çevirdiler ve onu dinlemiyorlar. Bizi çağırdığın şeye karşı kalplerimiz kapalıdır. Kulaklarımızda ağırlık ve seninle bizim aramızda bir perde vardır, diyorlar. Sen de de ki, ben sizin gibi bir insanım. Fakat bana ilahınızın bir tek ilah olduğu vahyolunuyor. Ona doğrulukla dönmeniz ve kendisinden af ve özür dilemeniz isteniyor ve şirk koşanlara azap bulunduğu bildiriliyor. Fussilet Suresi birinci ve üçüncü ayetler. Kollarını arkaya yaslayan Utbe, ayetleri büyülenmiş gibi dinledi. Ayetlerin sonunda secde eden Allah'ın Resulü ona, "Ey Velid'in babası, dinledin mi?" dedi. "Evet dinledim" dedi ve daha fazla bir şey söylemeden çarpılmış gibi kalktı ve gitti. Yolda görenler hayretler içinde ona bakıyorlardı. Şaşkın şaşkın birbirlerine, "Vallahi, vallahi Utbe'nin kol ve kanatları kırılmış gibi" dediler. Utbe, "Allah'a yemin ederim, Muhammed bana öyle bir söz dinletti ki, hayatımda öyle bir söz dinlemiş değilim. Yemin ederim o söz ne bir şiir, ne sihir, ne de bir kehanettir."
Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Ebu Cehil ve diğer müşrik büyükleri Kabe avlusunda oturuyorlardı. Ebu Cehil onlara, Lat ve Uzza'ya yemin ederim ki ben buradayken Muhammed gelip secde ederse gidip ayağımı onun ensesine basacak ve yüzünü toprağa süreceğim dedi. Sonra onlar daha oradayken Allah'ın yüce peygamberi Kabe avlusuna girdi ve namaz kılıp secde etti. Bunun üzerine Ebu Cehil yerinden kalktı ve ona doğru gitti.
Fakat kendisine yaklaştığı anda irkildi ve eliyle yüzünü korumaya çalışarak adım adım geri geldi. Müşrikler ona, "Sana ne oldu?" diye sordular. Ebu Cehil, Muhammed'e yaklaşırken önümde ateş dolu bir hendek gördüm ve bana dehşet veren kanat sesleri duydum dedi. Daha sonra bu durum alemlerin efendisine anlatılınca, biraz daha bana yaklaşsaydı melekler onu kanatlarıyla parçalayıp o ateşe atacaklardı buyurdu. Cenab-ı Hak bu olay üzerine şu ayeti indirdi. İnsan kendisini bollukta görünce azgınlaşır. Ey insan! Rabbine döneceksin. Namaz kılan kulu bundan men etmek isteyene bak. O kul hidayet üzeredir ve takvayı emreder. Beriki ise dini yalanlayan ve itaatten yüz çevirendir. Bu kafir bilmez mi ki Allah onun yaptığını görür. O bundan vazgeçmezse onu perçeminden tutup cehenneme atacağız. O zaman kendisi kafadarlarını çağırsın. Biz hepsini zebanilere tutuklatacağız. Ey peygamber! Ona aldırma. Secde et ve Rabbine yaklaş.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabirdeki ölülerle konuşması. Resulullah bir adama "Müslüman ol" dedi. Adam, "Sen benim ölmüş olan kızımı diriltirsen Müslüman olurum" dedi. Allah'ın Resulü, "Bana onun kabrini göster" dedi. Adam onu kızının kabrine götürdü. Resulullah kabre seslenerek, Ey filanın kızı! Tekrar dünyaya gelmek istiyor musun? Diye sordu. Ölmüş kız kabirden, hayır ya Resulallah, ben Allah'ı kendime anne ve babamdan daha hayırlı, ahireti de dünyadan daha iyi buldum diye cevap verdi. O kendi hevasından konuşmuyor. Onun konuşmaları Allah'ın ona indirdiği vahiylerdir.
Amir İbni Tufeyl'e yaptığı beddua. Abdullah İbni Ebu Talha şöyle anlatıyor. Benu Amir heyeti Allah'ın Resulüne geldiği zaman bu kabilenin büyükleri ve şeytanları olan Amir İbni Tufeyl ve Erdeb İbni Kays da geldiler. Fakat bu ikisi iman etmek için değil, hileyle onu öldürmek için gelmişlerdi. Amir Erdeb'e, ben onu konuşturacağım, sen de onu kılıçla arkadan vuracaksın demişti. Gelip oturdular. İki cihan güneşi Efendimiz onları Müslüman olmaya davet etti. Amir, çadırlarda, köy ve çölde yaşayanların yönetimini bana verirsen Müslüman olurum dedi. Alemlerin efendisi, Müslüman olmak için kimse bir şart koşamaz ve yönetim satılamaz dedi. Amir, Allah'a yemin ederim ki ben Medine'yi atlarıyla dolduracak bir ordu düzenleyip üstüne geleceğim dedi, kalkıp gitti. Bunun üzerine Allah'ın yüce Resulü, Allah'ım bu adama lanet et, onun şerrini önle ve kendisine öldürücü bir hastalık ver diye beddua etti. Amir dışarı çıkınca Erdeb'e çıkışarak, niye onu vurmadın, biz ne planlamıştık dedi. Erdeb, Allah'a yemin ederim ki onu vurmak için kılıcımı kaldırdıkça karşımda seni gördüm. Seni vurmamı ister miydin diye karşılık verdi. Ondan sonra bu iki müşrik kendi ülkelerine dönmek için yola çıktılar. Amir yolda kolera hastalığına yakalandı ve Benu Selul köyünde bir kadının evine sığınıp orada öldü. Erdeb ise yoluna devam ederek yurduna ulaştı.
Fakat iki gün sonra bir deveyi satışa çıkarırken Allah'ın gönderdiği bir yıldırım onu devesiyle birlikte yakıp öldürdü. Bu hadise üzerine şu ayet indirildi. Gök gürlemesi Allah'ı hamd ve tesbih eder. Melekler de ondan korkarak hamd ve tesbih eder. Onlar Allah hakkında mücadele ederken kendisi yıldırımlar gönderir ve bu yıldırımlarla istediği kimseleri çarpar.
Aiz İbni Amr radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Huneyn savaşında alnıma bir ok isabet etti ve o yaradan akan kan yüzümün üzerinden akarak göğsüme dökülmeye başladı. Bunu gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini alnıma koydu ve oradan göğsüme kadar indirerek kanı sildi. Yara anında iyileştiği gibi elinin geçtiği yerlerde şimdi gördüğünüz gibi beyaz bir hat haline geldi.
Peygamberimizin evlatlığı Hind bin Hatice anlatıyor. Hakem İbni Ebul As, alemlerin efendisini alaya almak maksadıyla gülünç bir şekilde yüzünü, kaşlarını ve dudaklarını kıvırıp bükerdi. Allah'ın yüce peygamberi bir gün onun bu hareketleri yaptığını gördü ve kendisine beddua ederek "Sen hep öyle kal" dedi. Bunun üzerine Hakem felç oldu ve ölünceye kadar yüzünü, kaşlarını ve dudaklarını oynatıp durdu. Peygamberimizin haricileri haber vermesi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh şöyle anlatıyorlar. Alemlerin yüce peygamberi bir ganimet taksim ederken Zülhuveysir'e, "Ey Allah'ın Resulü, adalet et" dedi. Allah'ın yüce peygamberi, "Sana yazıklar olsun.